Japonya'dan, Çin'den her türlü turistin gelmesi için çalışma yapıyor. Biz inanıyoruz. Size
Şimdi bugün Antalya'da özellikle turizm sektörünün önde gelen temsilcileriyle, kurumların, derneklerin, birliklerin temsilcileriyle, Sayın Dışişleri Bakanımızın da katılımıyla, milletvekillerimizin katılımıyla, Büyükşehir Belediye Başkanımız, oda başkanlarımız ve dediğim gibi sektör temsilcilerimizin katılımıyla çok geniş bir katılımlı bir istişare toplantısı yaptık. Bu toplantıda genel olarak Türkiye'de turizmin içinden geçmekte olduğu darboğazın nedenleri ve mümkün olan tedbirleri üzerinde konuştuğumuz gibi ayrıca özel olarak da Antalya'da turizmin sorunları ve bu sorunları aşmak için ne tür tedbirler almamız gerektiği konusunda çok açık yüreklilikle bir değerlendirme toplantısı yaptık. Ben öncelikle sektör temsilcisi arkadaşlarımıza, oda temsilcilerimize, meslek kuruluşları temsilcilerimize görüşlerini, eleştirilerini, önerilerini bizimle ayrıntılı bir biçimde paylaştıkları için ve muhtemel çözüm yolu tekliflerini de paylaştıkları için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz daha önce İstanbul'da da Türkiye genelinde sektörün önde gelen kuruluşlarının temsilcileriyle benzer bir toplantı yapmıştık. Ve o toplantıda da bundan böyle her ay düzenli olarak sektör temsilcileriyle bu toplantıları tekrarlama kararını almıştık. Onun dışında da Antalya zaten Türkiye'de turizmin kalbi. Dolayısıyla buradaki turizm önderlerinin, kanaat önderlerinin, girişimci önderlerinin, temsilcilerinin değerlendirmeleri bizim için çok önemli. Onların değerlendirmelerini aldık. Onlar bugüne kadar aldığımız tedbirler konusundaki teşekkürlerini ilettiler. Ayrıca beklentilerini ilettiler. Yeterli buldukları veya bulmadıkları tedbirler konusundaki görüşlerini bizimle paylaştılar. Üzerinde en fazla durulan konu turizm, biliyorsunuz mevsimselliği çok yoğun olan bir sektör. Dolayısıyla bu alanda yapılacak düzenlemelerin olabildiğince erken sektör tarafından bilinmesinde fayda olduğunu özellikle vurguladılar. Bazı tedbirlerin önceden açıklanmasının getireceği yararı daha da arttıracağını özellikle vurguladılar. Ayrıca uçaklara verdiğimiz Teşviklerin artırılmasını olumlu bulduklarını ancak bunun 2017'ye de teşmil edilmesi gerektiğini vurguladılar. Yine pazar çeşitlenmesi konusunda, farklı pazarlara yönelme konusunda bakanlığımızla nasıl bir işbirliği içerisinde olabilecekleri konusunda görüş alışverişinde bulunduk. Bugüne kadar kendimizi biraz dar bir alana sıkıştırdığımızı, oysa altyapımızın bütün dünyaya hizmet verebilecek, farklı pazarlara yönelebilecek bir zenginlikte olduğunu, hem turizm altyapısı olarak hem de turizm ürün çeşitliliği bakımından bütün dünyaya seslenebilecek bir ülke olmamıza rağmen bugüne kadar kendimizi çok dar bir alana sıkıştırdığımızı ve krizin de veya içinde bulunduğumuz sıkıntıların da bu alan sıkışmasından kaynaklandığını hep birlikte tespit ettik. Dolayısıyla hedef kitlemizi çeşitlendirmek, ürün çeşitliliğimizi bu çeşitli pazarlarda daha yoğun bir biçimde tanıtmak konusunda fikir birliği içinde olduğumuzu gördük. Ayrıca bugün biliyorsunuz Demre'de de Likya Müzesi'nin açılışını yaptık. Sadece o örnek bile Antalya'nın, sadece Antalya'nın da değil, bütün Türkiye'nin nasıl bir ürün çeşitliliğine sahip olduğunu göstermeye yeter. Antalya doğal güzellikleriyle, deniziyle, dağıyla, ormanıyla, doğal güzellikleriyle çok cazip bir turizm alanı oluşturduğu gibi aynı zamanda kültürel altyapısıyla da işte Likya Müzesi'ndeki örnek bile bunu göstermeye yeter. Tüm bu bölge aynı zamanda kültür turizmi için de çok önemli bir destinasyon oluşturduğu halde biz onu gerekli pazarlarda gereği gibi tanıtamadığımızı görüyoruz. Şimdi bundan sonraki tanıtma stratejimizde işte bu ürün çeşitliliğini de özellikle göz önüne alarak hamlelerimizi yapacağız. Sektörle bu konuda tam bir anlayış birliği içinde olduğumuzu görmekten de doğrusu çok memnun oldum. Antalya basınına da bugünkü ziyaretlerimiz sırasında gösterdikleri gayretler için, yakın ilgi için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bugün toprağa verdiğimiz Antalyalı şehidimiz Ali kardeşimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, silah arkadaşlarına ve bütün milletimize ve Antalyalı hemşehrilerimize başsağlığı diliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Var mı sorunuz?
Efendim peki bu uygulanacak yeni teşviklerle uygulanması istenilen yeni teşvikler veya desteklerle ilgili bir Mesela neler yapılacak?
Yani tüketiciye faizsiz kredi verilmesi, bunları yazmayalım ama şimdi çünkü bunları biz önce görüşmemiz ve sonra netleştirmemiz lazım. Ama biz tekliflerini aldık. Sektörün bu konuyla ilgili bütün tekliflerini aldık. Bunların içerisinde benim şu anda hemen burada öyle şey olur mu dediğim hiçbir şey yok. Hepsi pekala Bakanlar Kurulu'nda görüşülebilecek. Bazıları tabii mevzuat değişikliği gerektiren öneriler de var. Yani yasal düzenleme yapmayı gerektirenler de var. Bunlar hemen gerçekleşmeyebilir. Meclisin çalışma temposu itibariyle söylüyorum. Yoksa prensip olarak karşı çıktığımız için değil veya olmaz, olumsuz yaklaştığımız için değil. Ama pratik zorunluluklar nedeniyle hemen yapamayacaklarımız olabilir. Ama onun dışında pratik olarak yapabileceklerimiz hepsini peyderpey hayata geçiririz inşallah.
Bir de Antalya'nın afet bölgesi şeklinde tarzda bir uygulama böyle talepler var.
Yok, afet tabirini kullanmak doğru değil. Doğru değil. Afet tabiri hoş bir tabir değil. Güzel olacak. Antalya çok kısa zamanda toparlayacak.
Buna benzer bir özel uygulama yapacağız.
Çok güzel, çok kısa bir zamanda göreceksiniz, toparlayacağız inşallah. Ve inşallah daha da güçlenerek çıkacağız bu krizden. Antalya bundan çok şey kazanarak çıkacak. Şimdi kaybediyor gibi görünüyoruz ama yok. Daha sonra bundan kazançlı çıkacağız inşallah. Çok teşekkür ederim. Buyurun.